Ama ya gazetelere çıksaydım?
İşin için evladından çok daha fazla endişeleniyorsun.
Sakın bu şekilde konuşma. Tek üzülen...
Geç kaldık Kay.
Yandaki evin duvarlarını yıkıyorlar. Az daha kafam kırılacaktı.
İçki mi içtin? Ne oldu söylesenize.
Sana bir şey sormaya geldik. Lester denen müfettişe ne yaptın?
Ne dediğini anlayamadım.
Kalını yalan makinesine sokmayı teklif etti bize.
Bütün satıcılar bu tip yerleri tercih ederler. Yalan mı?
Tabii, tabii, çok doğru, çok haklısın. Ben de paramı bu yoldan kazanıyorum. Bana kulak verin. Bu herif dört yüz dolar için bizi satabilir. Burada ne işimiz var bizim?
Hey, hey. Şu kravatını düzelt.
Demek Roy Bonacci orada değil. Tamam, sağ ol.
Edebiliriz.
Kalın benim de oğlum.
Ee, bu taraftan. Yoksa.
Ha, istediğin gibi kabul et. Şu anda Turgis'e test yapıyorsun. Böyle bir şeye izin vermiyorum. Devam edersen neler olacağını görürsün.
Kıpırdama! Eğer beni dinlersen başın derde girmez. Ellerini arkaya uzat!
Dur yapma, ona bu kadar...
Hiç de hatırladığın gibi değil. Yine de bu ilanı dükkanıma koyacağım çünkü kimse beni korkutamaz.
Senin için bir tehlike yaratır mı?
Bana...